Fenerbahçe'de başkan adayı Aziz Yıldırım, olağan seçimli genel kurul toplantısını Ali Koç'un önerdiği Vefa Küçük'ün yönetmesine tepki gösterdi.
Benden söz almadan konuşmayın lütfen.
Ben alırım, ben alırım. Sen orada seçilmeden oturdun. Onun için
Sözleriyle Küçük'e tepki gösteren Yıldırım, "Yapılan seçim gayrı demokratik bir seçim oldu. Ben buradan ayrılıyorum. Yarın oy atmaya geleceğim. İsteyen kalabilir, isteyen ayrılabilir" diyerek kongreyi terk etti.
gayri demokrasiz olmayan bir seçim oldu. Ben buradan ayrılıyorum. Yarın oy atmaya geleceğim.
Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.